Amigurumi ile yaklaşık 1,5 yıldır sürekli olarak uğraşıyorum. En sevdiğim hobilerim arasında yer alıyor aslında. O yüzden sürekli uğraşıyorum 1,5 yıldır. Amigurumi aslında hani Japonca kökenli bir terim. Tığ ile yapılmış, içi doldurulmuş oyuncak anlamına geliyor. Zaten yaptığımız oyuncaklarda da belli olduğu üzere tığ ile birlikte örüp içini dolduruyoruz aslında. Sihirli halka diye bir terimi var. Bu sihirli halkayla başlayıp işte istediğimiz figürü, bebekleri, hayvanları örebiliyoruz. Çocuklar ve çocukların oyuncak dünyası ciddi bir sektör. Ve biraz daha doğal, daha anlam yükleyebilecekleri oyuncakların ortaya çıkmış olması böyle çok bağlayıcı, çekici bir şey aslında. Çünkü çoğu oyuncaklar ya şiddet içerikli oluyor, ya cinsel içerikli oluyor, ya yönlendirmeye başlıyor. Aslında yapılan bu iş çocuklara daha böyle düşünebilen, işte elindeki oyuncaklara daha anlam yükleyebilen, işte onlarla bağ kurabilen bir hal alabiliyor. Oyuncağın dışına da çıkabiliyor ki tabii bu. Hani oyuncak yaşını geçtikten sonra da aksesuar olarak da yıllar boyu saklayabiliyor böyle. Yani bir anı, bir hatıra, bir nostalji olarak da kalabiliyor. Renklere özellikle dikkat ediyorum. Neden dikkat ediyorum? Böyle cinsiyet atfedilmiş renkleri yine erkek bebeklerin oyuncaklarında veya kız çocukların oyuncaklarında da kullanmaya gayret ediyorum. Veya mesela dudak kullanılmıyor bu oyuncakların çoğunda. Çünkü çocuk elindeki oyuncağa anlam yüklesin. O an onunla güldüğü bir oyun oynuyorsa güler gibi hayal etsin, ağlıyorsa ağlıyor gibi hayal etsin gibi düşünerek aynı zamanda çocuğun hayal dünyasını da zorlayan bir şey olduğu için anlamlı olduğunu düşünüyorum ben. Aslında hani kadının doğasında var olan bir şey olduğunu düşünüyorum ve kültürel bir taşıyıcıdır aslında bu, kadın eliyle yapılmış. Emekle kadının özdeşleştiği, ortaya böyle bir sihir gibi çıkan bir şey bu aslında. O yüzden de çok anlamlı. Annelerimizin, ninelerimizin ördüğü patikler, kazaklar birer kültür taşıyıcısı aslında. İleriye götüren bir şey tarih. Bunların da kadın elinden çıkıyor olması çok anlamlı.